Saruma babu.
Birleşmiş Milletler Barış Gücü himayesinde kendini emniyette zanneden 8372 kişi 11 Temmuz 1995 tarihinde, yani 21. yüzyıla 5 kala Avrupa'nın göbeğinde Srebrenica'da gözü dönmüş Sırplarca katledildi. Geriye dönüşü asla olmayan acınası hatıralar, yaşanmışlıklar ve tarihi utanç vesikaları ise bugün bize miras olarak kaldı. Avrupa'nın göbeğinde Slavlar yüzyıllarca beraber yaşadıkları Müslümanlara etnik soykırım için acele ederken demokrasi havarilerinin bir tek aferin demediği kaldı. Müslüman görünümlü onlarca ülke küçücük bir Avrupa ülkesindeki etnik temizliğe dur diyemedikleri gibi halisane niyetlerle toplanan paraları da iç edecek kadar alçaldılar. Bugün yaralarını sarmak için gayret eden Bosna Hersek'in başkenti ve en büyük şehri Saraybosna ile Mostar ve birkaç küçük şehrinden bahsedeceğim. Evvela gezdiğim şehirlerdeki bütün binaların duvarları ibret olsun diye mi tamir edilmemiş bilmiyorum ama hala kurşun izleriyle delik deşik vaziyetteydi. Bir iç savaşın korkunç yüzünü yaşamasam da nispeten görerek fikir sahibi oldum. Saraybosna'dan kıyı şehri Nevim'e kadar olan bölge ağırlıklı olarak Müslüman iken Saraybosna'dan tüm yönlerden kuzeye doğru gittikçe Hristiyan nüfus arttığı gibi Bosna Hersek içinde defakto bir Sırp Cumhuriyeti'nin varlığının olduğunu da ancak gezerek öğrenme fırsatı elde ettik.
Örneğin ben Zagreb'den Bosna Hersek'e gittiğim için sınırdan girdikten itibaren hemen hemen başkente yaklaşana kadar Rus bayraklarının küçük şehirlerde ve elektrik direklerde asılı olduğunu gözlemledim. Böylelikle Slavların hamisinin kim olduğunu yaşayarak görmüş olduk. Bu köprüye öyle nazarla bakmayın. Adı Latin Köprüsü. Birinci Dünya Savaşı ahanda bu köprü üzerinde patlak verdi. Yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun prensi bu köprü üzerinde öldürüldü diye Birinci Dünya Savaşı çıktı. Şehir notlarımıza gelelim. Evvela en dikkat çeken şey Hristiyanların gösterişli devasa büyüklükteki katedral ve kiliselerine karşın camilerin oldukça küçük ve mütevazi olmasıydı. Şehir içinde hemen hemen bütün camiler Osmanlı'dan miras kalan yapılar ve halen aktif olarak da kullanılıyorlar. Şehir içinde çok fazla olmasa da trafik var. Ayrıca ülkemizde Konya'daki eski model tramvayların buraya nakledilerek monte edildiğini tespit ettim. Bana enteresan geldi nitekim. Günlük yaşantı açısından Bosna'da hayatın diğer Yugoslavya Cumhuriyetlerine göre daha erken başladığını gözlemledim. Gün içinde şehir merkezi oldukça yoğun. Ancak yoğunluğun nedeni pek tabii ki Müslüman turistler. Gerek Saraybosna'da gerekse de Mostar'da çok fazla turist var ancak büyük bir bölümünü Araplar oluşturuyor.
Gün içinde çok canlı ve kalabalık çarşı pazarda yiyecek içecek açısından lezzet avcılığı yaptığımız zamanlar da oldu. Örneğin bildiğimiz Boşnak burek bizdeki bildiğiniz Boşnak böreğine denk geliyor. Boşnak böreğinin biz yoğurtlu versiyonunu da denedik ve daha lezzetli geldi. Tavsiye ederim. Bir de meşhur İnegöl köftenin adının bazlama arasına girince cevap zınıçka olduğunu belirtmek isterim. Bosna Hersek'te ikinci durağımız Mostar idi. Mostar, Saraybosna'dan karayoluyla 120 kilometre uzaklıkta. Yol üzerinde irili ufaklı köyler de vardı. Örneğin Pocitelj köyü ile Jablanka Gölü'nün enfes güzelliklerini de fotoğraflama şansına sahip oldum. İleride fotoğraflarını da zaten göreceksiniz. Mostar'ın ikonası 1557 yılında Sultan Süleyman zamanında inşa edilen tarihi köprü, iç savaş sırasında tamamen yıkıldıktan sonra barış sürecinde yeniden yapılmış. Köprünün tamamen Türkiye tarafından yaptırıldığı yönündeki doğru bilinen yanlışa gelince, İtalyanlar 2 milyon, Avrupa İmar Bankası 4 milyon, Hırvatistan 980 bin, Türkiye ise sadece 1 milyon euro ile yeniden imalatına katkıda bulunmuş.
Savaş öncesi eski videolarda görenler hatırlayacaktır. Hala Mostar Köprüsü'nden atlayanlar var ancak bu kez 50 euro karşılığında atlıyorlar. Mostar'da köprü ile aynı bölgede bir Osmanlı mirası daha var. O da 1620'de yaptırılan Koski Mehmet Paşa Camisi ve halen ibadete açık. Camiler fotoğrafları içerisinde onun da fotoğrafına yer verdim. Mostar'da gezerken aynen Saraybosna'da olduğu gibi binaların delik deşik olduğunu söylemem gerek. Ancak Hırvat sınırına yakınlıktan olsa gerek Hırvat kültürünün baskın olduğu ve Saraybosna'dan daha farklı bir günlük yaşantı izlenimi edindim. Örneğin lokantada bile yerel Boşnak biraları değil Hırvat biraları satılıyor. Bosna Hersek Federasyonu'nun denize açılan tek kapısı işte gördüğünüz bu şehir. Yani adı Nev.